Tarsus'un bir daha hangi köy olduğunu söyler misin?
Dedeler Köyü.
Dedeler Köyü'ne.
Kumtepe mevki. Kumtepe mevkisi.
Kumtepe. Kumtepe mevkisi.
Hı.
Şimdi Hüseyin orada. Hüseyin bize e, önce dut ağacının dibinde Hüseyin değil mi? Oradasın Hüseyin'cim. Dut ağacının dibindesin.
Evet.
Oradan dedenizin evine kadar gidecek. Bu arada Mehmet, amcanızla dedenizin evinizin, evinizin arasındaki mesafe, o, ben ama gör, izleyicilerim de görsün istiyorum.
Tamam. elli metre gibi bir mesafe var.
Çok yakın, elli metrelik inanılmaz yakın mesafe.
Yakın yakın. Ha, o civar.
O olay yerini bize bir gösterecek. Anlatır mısın Hüseyin'cim lütfen?
İyi yayınlar Didem Hanım öncelikle. otuz bir Mayıs iki bin yirmi bir yılında e, Duran Bey işte tam da bu dut ağacının altında hayatını kaybetti.
Teşekkürler.
sekiz çocuk babası Duran Bey işte tam da görmüş olduğunuz bu dut ağacının altında hayatını kaybetti. Hemen aşağıda görmüş olduğunuz ev e, Duran Bey'in kalmış olduğu evdi ve Duran Bey işte görmüş olduğunuz bu dağlık arazide, engebeli arazide e, cansız bedeni buradan sürüklenerek tam da evin yan tarafına kadar getirildi.
Yollar taş. Ha.
Ancak oğlu Mehmet Bey biz bunu az önce sorduğumuzda bize şunu dedi. Ben babamı e, aradım ancak evde bulamadım. Yaklaşık iki saat sonra babamın kalmış olduğu bu eve geldim. Ancak babamı bu evde de bulamadım dedi kendisi. Ve evin etrafını dolaştığını söyledi. Babasının tam da e, evinin tam da yanında cansız bedeni ne gördüğünü söyledi bize. Tam da işte gör, tam da tam da bu noktada babasının
Nerede görüyor? Hüseyin nerede buluyorlar? Bir, o yeri bir göstersene bana bakayım.
Tam yeri.
cansız bedenini bulduğunu söyledi.
Bir araya girebilir miyim?
Tamam.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Oğlu Mehmet Bey.
Şimdi orada söyle Furkan. Özür Furkan dedim pardon Ufuk.
Ee, Ufuk.
Evet.
Ee, şimdi Mehmet amcam buldum diyor.
Bekle bir dakika Hüseyin. Ha.
Dün de e, Yadigar yengem küçük oğlunu yolladım demişti oraya.
Evet.
Evet öyle demişti.
Düştü.
Yani orayı bir şey yaparsanız.
Mehmet, Mehmet yoktu zaten.
Tabii tabii yani zaten
Mehmet orada yok şu anda yani.
Evet, evet. O
O anda Mehmet yok.
Mehmet yok. Yadigar sonra küçük oğlunu bulduğunu söylüyor. Önce Yadigar gidiyor zaten. Sonra Mehmet geliyor. Ama bakın.
Yadigar gitmemiş bile.
Bakın o toprağa bakarsınız ya bir insanın diyelim ki o sırada başı döndü, e, taşlık.
taşlı.
Hayır hayır evinin önünden bahsediyorum.
Evet.
Hüseyin evinin önünü kameraman arkadaşım gösterebilirse. Şimdi orada bayağı kendisini kollarını taşa falan vurması gerekiyor, o hale gelsin.
Hemen e,
Sürüklenmesi lazım sıyırması için.
Ancak ancak sürüklenmesi lazım.
Evet.
Şunu yapalım, tekrar ağacın oraya gidin. Ee, ama o sırada da kameraman arkadaşım yolu bir göstersin bize. Kamer, kamer, ama ben bir görmek istiyorum.
Yol çakıl zaten.
İzle...
Mehmet Bey'in evi de hemen yukarıda zaten şu anda görüyorsunuz. Yaklaşık elli metre mesafe var iki evin arasında.
Tamam yol, yolu bana bir göstersin kameraman arkadaşım. Çünkü sürüklenirse o yolda o hale gelir yani.
Mustafa yolu gösterir misin?
Bir, bir aşağı doğru kamerayı eğsene bak, yer yeri göreyim yeri.
Başka ihtimal yok.
Mustafa yeri gösterir misin? Taşlık alan.
Mustafa bir kal, yavaş git, yavaş, hızlı gidiyorsunuz.
Hı.
Yavaş git, yavaş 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 git. Bayağı lede versene Hakan, görmüyorum ben, özür dilerim Hakan. Bir dakika ledi ver canım. Görmüyorum çünkü. Evet. Oo baksanıza bayağı.
Şimdi e, bir şey söyleyebilir miyim?
Evet söyle ya, çok korkunç.
E,
Böyle sürüklene sürüklene burada götürüldüyse o zaman.
peki buralarda soyulsa e, veya sürüklense veya herhangi bir şey olsa taş izleri olmaz mı? Sizlere soruyorum.
Olur, toprak olur, taş olur.
Yani herhangi bir yerinde veya yüzünde, ağzında, bacaklarında, üstünde, başında herhangi bir yerinde taş
Ama deri sıyrılmış ya da
Bedeninde var mı?
Bir kere orası komple kum, taş olmaz mı?
Yıkamışlar, yıkamışlar,
Yıkamışlar zaten, o gitmiş.
Ha, ve Mehmet amcam yıkamadık diyor.
yıkamışlar.
O zaman yıkadılar yani.
Ha,
Yıkanık
Kesinlikle.
yıkandı.
yıkanık.
Kesinlikle.
O en küçük oğlu Furkan
Evet.
konuşturulabilirse o çocuk da her şey gizli diye tahmin ediyorum ben.
Dedemi yıkadık dedi ya.
Furkan on dört yaşında.
Dedemi temizledik dedi.
Nasıl?
Temizledik dedi, sonradan öyle bir şey olmadı dedi.
Yıkadık dedi yani, niye toz toprak olmamış dedim. Çırpınmış da dedim.
Hı hı. Çok yakın evleri.
Ben
Yakın yakın.
Ya üzeri, üzerini beraber değiştikleri kişi de var yani bu hoca.
Ve, ve şöyle bir detay da
Ha öyle, öyle mi? Bir, bir dakika. Bir
Var, var efendim,
var.
amcam bir şey söylüyor.
ben verdim.
Söyle Doğan Bey.
Yani üzerini değiştirirken beraber değiştirdiği, üzerine daha sonra Duran amcanın üzerine bir de Fatiha okudum diyen Talip Gök isminde şahıs ve Kirlik Camisi'nin imamı var.
Evet. Hı hı. Onlar da
Orada onlar değiştiriyor zaten.
Peki onlar kendi
Onlar ve Mehmet Nasıf çocukları beraber değiştiriyorlar elbiselerini.
e, yık- bir de yıkıyorlar onlar da.
Yıkıyorlar bir de, evet.
Yıkıyorlar evet.
Hep.
Ağlayan kendisi yıkamış Mehmet'e Nasıf'ın.
Bir de Didem Hanım ayın yirmi sekizinde babam maaşını alıyor.
Aa. Evet.
yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
yirmi sekiz Mayıs.
otuz.
otuz birinde vefat ediyor çünkü.
Evet.
Evet.
Üzerini değiştiriyorlar.
Hı.
Yeni elbise giydiriyorlar.
Bak düştüğü yer.
Cebinde yüz lira para var.
Şurada öldüğünü söylüyorlar.
Evet. Bak düştüğü yer.
Evet, burada öldüğünü söylüyorlar.
Ha, yani
Ve tabi o zaman e, ot falan yoktu.
Vardı da bu kadar değil.
Ve e, şöyle bir durum var. Olay yeri inceleme o gün oraya gidiyor.
Hı hı.
Bakıyorlar. E, herhangi bir bulgu bulamıyorlar. Bir sonraki gün, o gün pandemi vardı. Babam gelememişti. Geldiklerinde bir sonraki gün dedemin öldüğü yere gittiklerinde e,
temizlemiş orayı.
Sökmüş.
olay yeri inceleme bulamayıp nasıl babam
Sökmüş, evet.
Bak biz gitmeyeni görüyor musun?
öyle geçerken görebiliyor? O da bir
Ne yapayım abi?
O da ayrı bir şey. Ne konuşuyorsunuz aranızda?
Yok e, babamın evi biz gitmeyeli oraları eşmiş de sökmüş yani.
Ha.
Bir tadilat gibi, bir kazı gibi bir şey yapmış.
Yani bir şeyler yapmışlar oraya da.
Bir evin içini de epeydir görmediniz. Evin içinde görmek ister misiniz?
Yok bayağıdır görmüyoruz biz, iki üç aydır görmüyoruz.
Bir evin içini bize göstersinler.
Baksana buraları eşmiş.
Ha. Bir gör, evin içini de bir görmek istiyor diğer çocukları, evlatları.
E, bir şeyler yapmış.
Evi bayağı harabeye dönmüş.
eve
Evet, evet.
Ama
harabeye dönmüş ya.
Yani bir şeyler yapmış, halletmiş.
ne yap? E burada normalde eşyaları falan evi
Sök,
Yok eşyaları biz
dağıttılar mı acaba?
sökmüş, dağıtmış, evet.
zaten e, eskiciye verdik yani. Kalmamıştı doğru dürüst bir şey.
Burası kaldığı yer.
Hepsini almışlardı.
Hmm.
Olan şeyleri de hurdacılığa verdik gitti yani eskiciye.
Peki babanız burada tek başına yaşıyordu.
Evet annemden sonra evet. Ama böyle değildi yani.
Peki siz e, tabii böyle değildir, kesin böyle değildir.
Evet.
Yani bu eve Yadigar Hanım diyor ki birazdan kendisini dinleriz, suçluyorsunuz o geline.
Evet.
Yadigar Hanım diyor ki ben yirmi yıl boyunca ben baktım, hiçbiri gel gelmedi gitmedi.
Hayır, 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 hayır.
Heh.
Hayır.
Öyle.
Öyle ne bir kim gitmiştir, ne bir aşağıya inmiş bir
Mümkün değil. Konuşmazdı bile, konuşmazdı bile.
Dedem muhatap olmaz onunla kolay kolay.
temizliğini yapmıştır.
Ha.
Yani yalan söylüyor. Öyle bir şey yok.
Benim dedem çok e, şey bir insandır böyle, yani eski toprak derler ya. Benim babam bile altmış yaşında.
Baksana buraları ne yapmış?
Biz yani babam
Aa evet.
Ana.
karşısında otururken şöyle çekinerek oturan bir insan dedem.
Kaç kiloydu e, dede? Yani biliyor musunuz ya, yaklaşık?
doksan beş falan.
yüz, yüz kilonun üzerindeydi.
yüz kilo doksan.
O kilosu da var. O zaman onu taşımaları falan biraz zor gibi duruyor yani.
Evet.
Bir kişinin yapabileceği bir şey değil.
Ve şöyle bir şey daha söylemek istiyorum. İlk biz bahçeye girerken Burhan Elinde e, şu kadar bir kablo bir lambayla aşağı doğru koşuyordu. Bu dışarıda yatıyordu. Dışarıdaki lambası yoktu.
Karanlıktı yani. Peki sana ne söylediler?
Karanlıktı dışarıda.
Yani olay ne zaman gerçekleşmiş? Ambulansın on iki civarı dedenin hayatını kaybettiği söyleniyor.
Evin üstünü göçürmüş ya.
Ne oldu Pervin Hanım, biz de duyalım, merak et.
Yok, evin üstünü göçürmüş de onu sordum.
Ha, onu şey yapıyor. Peki ne, ambulans çok geç gitmiş diye biliyoruz biz.
Ben gittiğimde ambulans e, am, ambulans yoktu ben gittiğimde.
Öyle diyor çünkü halanla e, amca.
Eks raporu verilmişti. E, sadece bir cenaze arabası vardı. Zaten oradaki doktor, Allah bin kere razı olsun o doktordan. O doktor şey raporunu yazsaydı gitmişti dedem. Yani ölüm raporunu yazsaydı gitmişti. Allah bin kere razı olsun ki ondan e, yani işin üstüne düştü. Ben kesinlikle buna dedi normal bir ölüm raporu yazamam dedi. İlk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum dedi doktor.
Ya buna o kadar vücudunda şey darp var.
Şüpheli.
Evet.
Peki daha önce de babanız hiç dövüldü, dövüldü mü? Yani yine gelin tarafından dövüldü mü?
Evet.
Ya ben ne
Ha? Bir, bir,
Şöyle şöyle ki
diyeyim sana ben.
abiniz anlatsın.
babam e, felç geçirdikten sonra bunun evinde kaldı bir müddet.
Hı hı. Evet. Ki bunu dediğiniz Yadigar Hanım.
Yadigar'ın
Yani Yadigar, Yadigar'ın
Ha.
evinde üç dört ay kadar.
evinde kalıyor.
Evet.
Bir müddet sonra yani bir tarafı tutmadığı için e, affedersin hoca sıkışıyor, dışarı gidecek.
Evet.
Ve kaçırıyor.
Hı hı.
E, bu sen artık sen senin altını mı temizleyeyim kocaman adam diye babamın elinden bastonunu alıp vuruyor babama.
O bayağı şiddet uyguluyor. Of, yazık ya.
Baba dedim bu bu sırtındaki sen bacağındaki bacağındaki yara ne dedim, ne morluk ne dedim.
Hı.
Ya sorma oğlum dedi, boş ver dedi.
Gördünüz siz o morluğu yani.
Evet.
Siz olay yeri ince...
Zaten o olaydan sonra da kendi evine taşındı, bir daha da gitmedi oraya.
Siz peki cenazeye gittiniz mi?
Bu
Ben
Siz ha.
kavuşamadı abi.
ben e, olay yerine gidemedim, kavuşamadım.
Evet. Nerede oturuyorsunuz?
Ben geldiğimde cenaze arabası çıkmıştı, bizim şeyden çıkmıştı.
Kavuşamadınız. Aynen. Ama siz yani emniyet mensubu olarak, eski emniyet mensubu olay yeri inceleme ekibinde çalışmışsınız.
Evet.
E, hatta gitmişsiniz orada bir canlandırma yapmışsınız. Peki siz sormadınız mı? Yani benim babamın vücudu nasıl bu etleri parçalanmış, sırtında e, şeyler var, e, işte pardon şurasında e, yara var her yerde. Bu nasıl bu hale gelmiş diye bir araştırma yaptınız mı?
İşte kaçış istikameti belli, çırpına çırpına ölmüş diyor. Oğlum dedim çırpınmaz. Hani kalp krizi geçiren, toplu organ yetmezliğinden ölen kişi düştüğü gibi kalır.
Bir de köpek ısırdı deniyor. Yani hayatını kaybediyor. O sırada köpek ısırıyor, parçalıyor
Hayır, hayır, o, o mümkün
Köpek
hale getiriyor.
değil.
Ya
O mümkün
cırmaladı diyormuş.
ya o kadar temiz soyulmuş ki şurası.
değil.
Yani ben bizzat gördüğüm için söylüyorum. O kadar temiz soyulmuş ki.
İşte bu başka şeyler canlandırıyor insanın kafasında.
Yani e, nasıl söyleyeyim?
Ya işkence ne?
Ya bir yağ dökseniz şöyle eline sıyırırsınız ya.
Evet.
O şekilde sıyrılmıştı.
Didem Hanım bunu
İşte o kadar temiz olması biraz sıkıntı.
Öyle mi?
Tertemizdi.
Ben size reklam arasında onunla ilgili bir şey anlatırım.
Sadece eti tertemiz şekilde gözüküyordu yani.
Ya yıkanmış, giysi giydirilmiş.
bunu bunu canlandırma olarak canlandırma yaparak gösterebilirsem eğer bu bunun nasıl olduğunu her şey daha iyi anlaşılacaktır.
Şimdi şöyle yapalım. Ee, biraz bu az.